Herkese merhaba. Ben müzik öğretmeni Doğukan Atasavun. Bu videoda sizlerle beraber çıkacağımız müzik yolculuğunun ilk durağındayız. Hepiniz hoş geldiniz. Antik Yunanlılara göre meleklerin sanatı, Sokrates'e göre ruhun gıdası, Mustafa Kemal Atatürk'e göre ise hayatın neşesi, ruhu, sevinci. Bugünkü konumuz müzik nedir? En genel tanımıyla müzik, duygu ve düşüncelerimizi sesler ile anlatma sanatıdır. Durun şimdi buradan pek çok kavram çıktı. Duygu ve düşünceler, sesler ile anlatma sanatı. Nedir peki bunlar? Bu videoda tek tek duygu ve düşüncelerin ne olduğundan bahsetmeyeceğiz ama dolaylı yoldan ele alacağız. Müziğin tanımından hareketle müziğin ham maddesinde ses olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz. O zaman çaktırmayın. Bir sonraki dersimizin konusu da belli oldu. Peki ses olmadan müzik olur muydu? Olmazdı cevaplarınızı ben de duyar gibi oluyorum. Ama yine de müziğin felsefesine dokunacak olursak, Amerikalı 20. yüzyıl bestecisi John Cage'in 433 isimli eserine kulak vermenizi öneririm. Sessizliğin müziğine. Fakat orada da mutlak bir sessizlikten bahsedebilir miyiz? Ya da Beethoven yaşasaydı bu eser hakkında ne düşünürdü? O da başka bir videonun konusu olsun. Ve müziğin tanımındaki son kavram olan sanat. Nedir peki sanat? Müziğin ne olduğunu anlayabilmemiz için sanatın ne olduğunu çok iyi anlamamız gerekir. Gelin beraber zamanda kısa bir yolculuk yapalım. İnsanlık tarihinin başlarına, mağara duvarlarına yapılmış görselleri inceleyelim. Şimdi biraz daha ileri tarihlere gidelim. Ya da çok uzaklara gitmeyelim. Gelin güzel ülkemizin güzel şehri İstanbul'a göz atalım. Her sokağı tarih, her sokağı sanat kokan şehrimize. Napolyon boşuna dememiş, dünya tek bir ülke olsaydı başkenti İstanbul olurdu diye.
Neyse, konuyu çok dağıtmayalım. Sanat, güzelliklerin dışa vurulduğu ve sanatçının estetik kaygılarla ürettiği yapıtını tüm toplumlarla paylaştığı bir etkinliktir. İnsan dünyaya geldi, gördü, hissetti. Duygularını, düşüncelerini, hissettiklerini tarihi boyunca bir şekilde anlatmak istedi. Sanat bu anlatma isteğinden doğdu. İnsanoğlu resimler yaptı, şiirler yazdı, şarkılar besteledi, mimari yapıtlar bıraktı. Sanat sayesinde hissettiklerini ifade etti. Özellikle 20. yüzyıldan sonra sanat başka bir işlev kazandı. Duygulandırma yerine düşündürme ve aydınlatma, yani gözü açmak. Neyse, bunlar çok derin konular. Bunları da başka videoda tartışırız. Tolstoy sanat için insanın bir zamanlar yaşamış olduğu duyguyu kendinde canlandırdıktan sonra aynı duyguyu başkalarının da hissedebilmesi için hareket, ses, çizgi, renk veya kelimelerle belirlenen biçimlerle ifade etme ihtiyacından sanat ortaya çıkmıştır demiştir. Mustafa Kemal Atatürk, sanatsız kalan bir milletin hayat damarlarından biri kopmuştur diyerek sanatın insan ve toplum hayatı için nedenli önem arz ettiğini vurgulamıştır. Yani uzun lafın kısası, tüm bu anlattıklarımızdan hareketle sanat, yaşamın provasının yapıldığı bir deneme durağıdır diyebiliriz. Peki müzik sanatın neresinde? Müzik sanatı, sanatın alt dallarından güzel sanatlar kategorisinde yer alıyor. Sanatın insanlık tarihinden beri var olduğunu düşünürsek, müzik sanatının da insanlık tarihinden beri var olduğunu söyleyebiliriz. Cenevreli filozof ve yazar Jean-Jacques Rousseau, dillerin kökeni üzerine deneme çalışmasında müziğin doğuşunun dilin doğuşuyla birlikte olduğunu söyler. Rousseau'ya göre ilk çağlarda insanların söylemleriyle ritmin yinelenen ve ölçülü dönüşleri, vurgulardaki melodili ton değişimleri dille birlikte şiiri ve müziği doğurmuştur. Yapılan arkeolojik kazılar da müzik aletlerinin ortaya çıkış tarihlerinin 40 bin yıl öncesine dayandığını göstermiştir. Gelin şimdi de bazı önemli isimler müzik için ne demişler, onlara kulak verelim. Mustafa Kemal Atatürk, bir ulusun yeni değişikliğinde ölçü, musikide değişikliği alabilmesi ve kavrayabilmesidir demiştir. Dede Efendi, müzik insanlığın ahlakını arındıran kutsal bir bilimdir diyerek müziğin bir bilim olduğunun altını çizmiş ve müzik sanatını yüceltmiştir. Jean-Jacques Rousseau, müzik sesleri kulağa hoş gelecek biçimde düzenleme sanatıdır diyerek müziği nitelendirmiştir. Immanuel Kant, müzik bir sıra hoş duyguları seslerle anlatma sanatıdır demiştir.
Eflatun, çocuklarınıza mutlaka müzik ve matematiği öğretiniz diyerek müziğin en önemli derslerden biri olduğunu ve müzik dersinin çocukların gelişiminde çok önemli bir yer tuttuğunu vurgulamıştır. Goethe, müzik doğruca ruha seslenir. Ruh da kendisini ancak müzik yardımıyla en iyi şekilde anlatabilir diyerek müzik sanatının insanlar için ne derin anlamlar ifade ettiğini vurgulamıştır. Madame Cotin, müzik evrensel bir dildir ki hayatın tüm duygularını uyumlu bir biçimde anlatır demiştir. Cervantes, müziğin olduğu yerde kötülük barınamaz diyerek müzik sanatının insanları iyiye ve doğruya yönlendirdiğini vurgulamıştır. Sokrates, müzik felsefenin en yüksek noktasıdır demiştir. Bu videoda sizlere müzik sanatının ne olduğu ve kısa tarihçesi hakkında bilgi vermeye çalıştım. Umarım sizler için faydalı olmuştur. Bu Müzik Teorisi.com projemin, yani müzik eğitimi projemin bana şu an herhangi bir kazancı, getirisi, geliri yok. Bir kazanç, bir gelir, bir getiri için bu projeyi yapmıyorum. Tamamen ülkemin insanlarına, öğrencilerime faydalı olması için yapmış olduğum bir projedir. Bu yüzden herhangi bir kazanç elde etmedim bu projede. Sizlerin destekleri benim motivasyonum için gerçekten çok değerli. O yüzden videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve lütfen videolarımın devamını takip edebilmeniz için kanalıma abone olmayı sakın unutmayın. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.